Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis bir pastacı kreması tarifiyle geliyorum. Çok hafif, şekeri tam ayarında, süt tadında, tereyağı tadında bir pastacı kreması tarifiyle geliyorum. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. 800 milim süt, 4 yumurta sarısı, 120 gram nişasta, 120 gram şeker, 10 gram vanilya, 200 milim süt kreması ve 70 gram da tereyağımız var. Şimdi yapımına geliyoruz. Öncelikle sütümüzü ocağımıza aldık. Altını yaktık. Kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyoruz. Kaynatmayacağız. O noktada alacağız. Şimdi buradaki malzemelerimize gelelim. Şimdi yumurta sarılarımızı, şekerimizi ve nişastamızı attık. Şimdi bunları güzelce çırpacağız. Sütümüz ısınırken bunları yavaş, önce yavaş devirde çırpıyoruz. Şimdi biraz hızlanıyoruz. Evet, bu şekilde bakın, topak topak olabilir. Topak topak olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Bazen yaptığınızda bu topak topak değil de sıvı gibi de olabiliyor. Onda da bir sıkıntı yok. Şimdi sıcak sütümüzü getireceğiz. Yavaş yavaş dökeceğiz ve çırpmaya başlayacağız. O zaman kıvamı yerine gelecek. Görüyorsunuz biraz toz gibi ama sıkıntı yok. Sütü dökünce kendine gelecek. Evet, sütümüz ısındı, görüyorsunuz. Üstü kaymak bağladı. Kaynama noktasına geldi. Şimdi ocaktan alıyoruz. Şimdi karışımımızı bir yandan çırpacağız yavaş yavaş, bir yandan sütümüzü ilave edeceğiz. Şimdi hızlandırıyoruz. Evet, bakıyoruz. Her dibinde hiç şey kalmış mı? Evet, bütün nişasta karışımı erimiş. Şimdi bu karışımı yine aynı süt tenceremize geriye döküyoruz. Çıkardık. Şimdi tenceremiz burada. Onun içine geri döküyoruz.
Bu pişince köpükleri gidecek. Ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte devamlı karıştırarak bunu pişireceğiz. Devamlı karıştırmak önemli. Dibini tutmaması için devamlı karıştırmak önemli. Gördüğünüz gibi şimdi sıvı gözüküyor ama bu sıvı kıvam hiçbir şekilde kalmayacak. Isındıkça koyulaşacak ve bu köpükler de gidecek. Şimdi karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Evet, koyulaşmaya başladı. Bakın koyulaştıkça köpükler kayboluyor. Evet, köpükler kayboldu. Puf puf ediyor. Şu an kremamız hazır. Şimdi bunu ocaktan alıyoruz. Tekrar miksere. Kremamızı mikser kabına aldık. Tereyağını atıyoruz. Vanilyasını atıyoruz. Şimdi çırpacağız. Tereyağı eriyene kadar yavaş devirde, sonra hızlı devirde bir 5-6 dakika çırpacağız kremayı. Bu kremaya güzel hem hacim kazandıracak hem de güzel bir kıvam kazandıracak. Bütün o pürüzler gidecek. Pürüzsüz bir kremanız olacak. Daha sonrasında süt kremamızı çırpıp içine atacağız. Evet, şimdi hızlı devire alıyorum. Evet, şimdi pastacı kremamızı bir kaba alıyoruz. Ilınmaya bırakıyoruz. Orada da biz süt kremamızı çırpacağız. Kremamızın üstüne streç film çekiyoruz ve kremamıza değecek. Bu şekilde ılınmaya bırakıyoruz. Şimdi kremaya geçiyoruz. Kremayı çırpmaya. Şimdi süt kremamızı güzelce çırpacağız. Köpük köpük olana kadar çırpacağız. Evet, güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu kremamızla birleştireceğiz. Pastacı kremamızla. Evet, güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu pastacı kremamızla birleştireceğiz. Pastacı kremamızı koyduk. Şimdi güzelce karıştıralım ikisini.
Evet, kremamız hazır. Etrafını toparlayıp streç filmleyip buzdolabına dinlendirmeye alalım. Şöyle etrafını toparlayalım. Karışmayan kremalar olmuş. Biraz da şöyle kendimiz karıştıralım. Evet, kremamız görüyorsunuz kıvamı güzel oldu. Kremamız hazır. Bunun üzerine şimdi streç filmi çekeceğiz. Üzerine değecek şekilde, kremaya değecek şekilde çekiyoruz streç filmini. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Evet, kremamız hazır. Bu şekilde soğutup istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Pastalarınızı lezzet katabilirsiniz. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.